Herkese merhaba arkadaşlar. 29 Eylül 2020 tarihinde ön sipariş ettiğim Samsung M51 3 Ekim 2020 tarihinde elime ulaştı. Evet, kutusu gayet de güzel, şık. Neden bu kadar büyük bir kutu? Çünkü yanında bir de Samsung Buds kulaklık hediyesi. 3799 lira fiyatı, yanında ön siparişe özel Samsung Buds kulaklık hediyesiyle beraber geliyor. Önce kulaklığı açıp bakalım. Arka tarafta da bir bant var. Evet. Sanırım kulaklığa ait yedek parçalar ve kablo. Bir tane şarj kablosu ve kulaklık yedek parçaları. Kulak boyutu için. Evet. Bir de kulaklığa bakalım. Şu şekilde açılıyormuş. Evet. Samsung Buds kulaklık. Şu şekilde gayet kibar. En azından alt tarafta uzun çubukları yok. Gayet güzel de oturuyor. Kılıfı da hoş. Koruyucu kap diyelim. Hoş, kibar. Cepte taşınabilir. Evet, şimdi sıra geldi M51 telefona. 7000 miliamperle piyasaya sürülen nadir telefonlardan bir tanesi. Hemen bunu açıyoruz.
Evet, kutuyu deneyecektik. iPhone gibi olmasa da fena değil. Ben beyaz tercih ettim. Bir de siyah olan vardı. Siyah da güzeldi. Ama ben bunu oğluma aldığım için, o daha çok beyaz istediği için beyaz aldım. Bir adet telefon. M51. Bir tane şarj kablosu, bir tane kablolu kulaklık ve içinden bir adet 25 watt diyebiliyorum hızlı şarj özelliği olan 25 wattlık, evet 25 wattlık şarj cihazı çıktı. Hemen telefonu da paketinden çıkartalım. Evet, telefon çok şık gözüküyor. Arkada 4 adet kamerası, bir tane flash var. Kameralardan ana kamera 64 megapiksel. Yanlış hatırlamıyorsam üst kamera 5 megapiksel, ana kameranın altındaki 12 megapiksel ve diğer yardımcı kamera ise yine 5 megapiksel. Ön kamerası ise 32 megapiksel olarak sunulmuş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.